Zülmanlar, Hz. Süleyman Peygamber'in lanet ettiği cin topluluğu. Eski insanlar onlara çöl cinleri ya da çöl zümanileri isimlerini vermişlerdi. Anlattıklarına göre görünüşleri insanlara çok benzese de boyları çok uzundur. Diğer cin toplulukları gibi sayısı çok fazla değildir. Görüldüklerinde ya tek başına ya da birkaç zülman cinleri bir arada olurlar. İmam Runevi'nin anlattıklarına göre Arabistan çöllerinde ya da bu çöllere yakın yerlerde yaşıyorlar. Eski Araplar Yemen'e giden kervanların zülmanlara denk gelmesinden çok korktukları için her devenin boynuna Kur'an-ı Kerim asarlarmış. Çünkü onların inancında çölde yaşayan zülman cinleri gece bazı vakitler gelerek hayvanları ürküttükleri ve hayvanları hatta bazı develeri delirttikleri oluyormuş. Birçok kervan Mekke ve Yemen arasında kaybolmuş ve izlerine bir daha rastlanamamış. Zülman cinleriyle ilgili anlatılan olaylardan biri şu şekildedir. Ben Hatay'da yaşıyorum. Küçüklüğümde yatsı ezanından sonra camlardan bakmama babaannem izin vermezdi. Bir gece yağmur sesine uyandım. Evin içinde dolaşırken evimizin yan tarafındaki çalılık arazide bir takım kıpırdamalar olduğunu fark ettim. Cama doğru yaklaşırken olayı anlamaya çalıştım. Birkaç uzun boylu iri yarı varlık otların arasında yürüyordu. Bu iri yarı adamların böylesine yağmurlu havada neden çalıların arasında gezindiğini anlamaya çalışırken beni fark ettiler ve cama doğru yaklaştılar. Bana bakmaya çalıştılar. Bir tanesi penceremizin yanına yaklaşarak camı tıklattı ve benim dışarı gelmemi işaret etti. O sırada babaannem benim kolumdan tutup pencereden uzaklaştırdı ve uyumamı söyledi. Ben de korkuyla babaanneme sarılarak uyumaya çalıştım. Babaannem de yanımda Ayetel Kürsi okumaya başladı. Birkaç defa pencereye vurduktan sonra sesler kesildi. Aradan birkaç yıl geçip yaşım ilerlediğinde babaanneme o gün gelenlerin kimler olduğunu ve beni neden dışarı çağırdıklarını sordum. Babaannem de onların zülmanlar olduğunu ve eğer dışarı çıksaydım beni götüreceklerini söyledi. Öğrendiğime göre buralarda birkaç defa gözükmüşlerdi. Hatay'da yaşayan bazı insanlar onlara çöl cinleri, Araplar ise onlara zülmanlar diyorlarmış. Zülmanlarla ilgili yaşanan bir başka olay aynen şöyledir. 20 deve ve 60 kişilik bir kervanla Mekke'den Yemen'e doğru yola çıktık.
İkinci günün gecesinde dinlenmek için çadırımızı kurduk. Herkes çadırına dinlenmek için geçmişti ki nöbetçi beni uyandırdı. Bir takım sesler duyduğunu söyledi. Ben ve yanımdakiler toplanarak sesleri dinlemeye başladık. Uğultulu konuşmalar uzaktan kulaklarımıza geliyordu. Birkaç tane uzun boylu, iri yarı adamların kervanımıza geldiklerini fark ettik. Yanımıza gelip suyumuz ve yiyeceğimizin olup olmadığını sordular. Onlara ikramda bulunduktan sonra gittiler. Bu adamların boyları uzun, tenleri ise açık renkliydi. Gözlerine bakmaya hiçbirimiz cesaret edememiştik. Adamlar gittikten sonra çadırlarımıza çekilip uyuduk. Uyandığımızda ise kervandaki bütün develer ölmüştü. Biz de Mekke'ye geri dönerek durumu Halife Ebubekir'e anlattık. Uzun boylu, iri yarı birkaç adamın geldiğini ve sonrasında develerimizin öldüğünü söyledim. O da bana ziyaretimize gelenlerin Allah'ın lanetlediği cinlerden olduğunu söyledi. Ve eğer siz ikramda bulunmasaydınız Mekke'ye bir daha dönemezdiniz dedi. Çölde yaşayan bedeviler günümüzde dahi su kaynaklarının yakınına çadır kurmazlar. Çünkü inanışlarına göre su kaynaklarının yakınlarında yılan, akrep olur. Zülmanlar çadırlardaki çocuklara hastalık yayar ya da götürürlermiş. İmam Runevi'nin anlattıklarına göre Hz. Süleyman peygamberi dinlemedikleri için Allah tarafından lanetlenen zülman cinleri muska, tılsım bulunan evlere gelir. Bu muska ve tılsımları, hatta evdeki altın ve bazı değerli eşyaları alıp götürürler. Bir kuyunun dibine ya da cinnilerden bir takım varlıkların da yattığı mezarlıklara gömerlermiş. Aynı zamanda zülmanlar hiçbir cin davetine yanıt vermedikleri için çağrıldıklarında da asla gelmezler. Allah bizleri kötü varlıkların şerlerinden korusun. Amin. Kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.